Let destruction commence!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün iki yüz adet accessory box kırdıracağız. Kırdırma sebeplerimden bir tanesi de takı kırdırmaya akara point eklemeleri. Hemen çıkan droplar şu şekilde old atıyormuş. Hani bir elde tutacağımız rol, bir de roach olacak arkadaşlar. Diğer hepsini, Lego'yu da, Lego çıkıyor mu? Yok, Lego çıkmıyor. Rol bir de roach arkadaşlar. Onun dışında burada H P cross var. Onun dışında hepsini kırdıracağım. Bakalım, Deep Key'imi boşalttım. İlkini tekten kırdırayım. Hemen açalım. Priest Pendant. Hemen hepsini seriden bankamıza atalım. Bir tane roach attı. Bunu hemen köşeye çekiyorum. Dostlar tutulur mu? Bunu da yirmi M'den satsak iyi kalsın, o da orada. Ben onar tane kırdırmaya başlayayım. Hatta on bir yapayım. Şöyle bir on bir daha yazdım. Bankamda yer olmadığı için Deep Key'im dolduğu gibi kırdırmaya geçeceğim. Bir roach daha aldık burada. Ayrı tutayım. Deep Key'imizde yer kalmadı. Şu H P cross mu? Değil. Elemental Pendant da tutulur aslında ama bir tane çöpe atmamız lazım. Bunu atalım. Onun dışında Priest Pendant, Elemental Pendant, Opal Ring, diğerleri hepsi çöp. Ha, bir tane roach varmış burada. Hemen bunları yer değiştirelim. Hemen gidelim takı kırdırmaya. Bakalım iki yüz taneden ne droplar alabilmişiz. Akara point kaç tane alabileceğiz? Hemen seriden kırdıralım arkadaşlar. Ah, iki tane akara point attı. Devamını diliyoruz.
İki tane daha akara point attı arkadaşlar. Hadi akara point geldi. Yüzümüzü güldür. Bunları çöpe atayım. Bunlar da pek para etmiyor artık. Onları da çöpe atıyorum. Bir spell bir de akara pointleri üzerimde tutacağım. Bunları Bipkey'ime atayım. Arkadaş aşağıda Rep on bir eşeriyon götürüyor. İnşallah geçer kardeşim. Heh, niye bir tane attı? Old tak olduğu için mi acaba? Normalde iki tane atıyordu. Ne kırdırdığımı da hatırlamıyorum. Videodan sonra, kayıttan sonra izleyeceğim. Niye bir tane attı, ona şok oldum ben. Olsun, en azından attı. Aslında bunları da B M'den satsam, bunları da ben toplayayım. Bu el sadece bir tane akara point aldık. Çok kötü. Hazır bankamda boşalmışken şunları da atayım. Diğer takılara şunları çöpe attıktan sonra diğer takılara geçeyim. Koçları da yirmi M'den otuz M'den satsam onlar da bir kar getirir bana ama sanmıyorum o fiyata satabileceğimi.
Maalesef Akara Point peşinden koşuyoruz. Akara Point atmıyor. Daha yüz yirmi beş tane aksesuar box'ımız var. Bakalım onlardan kaç adet alabileceğiz. Tamamdır. Bunlar alsın. Yaptık. Atıyorum bankama seriden. Bir tane roş daha varmış burada. Büyük ihtimal bunların satılması, onları da kırdıracağım artık. Elemental Pendant atmış. Bir rol aldık. Tamam, bunu da köşeye koyalım. Bir tane boş yer bırakıp yerimizi fullleyelim. Evet. Son altmış tane box'ımız kaldı. Burada bir roş daha var. Hemen bunu buraya alıyorum. Sırası şaşmasın. Bir sos daha var. Soslar bilmiyorum satılır mı, satılmaz mı? Pek emin değilim. Çünkü takı piyasasına hiç hakim değilim bu aralar. Kırdıracağım. Bu kırdırmalık bir video olsun. Sadece roç, rol, bir de H P cross'ları bırakacağım. Sosları da kırdırayım. Maalesef istediğimiz akara pointleri alamadık. Bari bir on tane olsaydı akara deneyebilirdim. Bankada da vardı. Onları da değerlendirmeye alabilirim. Hadi be. Maalesef bu turdan atmadı. Sayfaya geçeyim. Canım sıkıldı ya. beş buçuk altı G B yakın harcadık buraya.
Büyük ihtimal üç buçuk bilemediniz dört G B yakın zarardayım. Atmıyor maalesef. Zora girdik. Gemleri çöpe atayım. Bunları da bir M'den koyacağım artık. Şansımıza satılır, satılmaz. Allah bilir. Bunlar yanlış değil. Hazır H P Cross çıkar da gözden kaçabilir. Bu tur da alamadık. Son altmış tane kaldı. Bu altmış tane de kırdıralım. Bir zarar videosu daha hanemize ekleyelim. Ne etkinliği? Rol aldık. Bu da rol mü? Aynen bu da rol. Bu roç. Bu da roç. Tek ümidimiz bunlar kaldı arkadaşlar. Yani bunları da her birine yirmi beş otuz M dersek üç, altı, yedi, sekiz, on tane, yani toplamda üç G B yapıyor. İnşallah otuz M'e satılır. Ama hiç ümidim yok. Rom bu. Warrior Pendant. Bunları da bankaya atayım. Bir rom daha aldık. Zaten E P'ydi. P P yok. İstediğimiz herhangi bir takı yok. Son olarak bunları kırdıralım. Videoyu da zarar videosu olarak sonlandıralım. Spell'e ihtiyacımız olsa bu kadar spell atmaz.
Maalesef akara pointlerin oranı baya baya düşükmüş. Ben bu aksesuarı box'ları biriktirdiğim zaman bunun hayalini kurmamıştım. En azından bir yirmi tane alırım demiştim. Abi iki tane daha attı. Diğer sayfayı da geçelim. Alalım takıları. İki tane spell atmış sadece bu tur. Yememiş, yememiş, spell atmış. Bir tane kaldı, onu da sonda kırdırıp videoyu sonlandıracağım. Elim yoruldu bu arada. Sağ tık, sol tık, sağ tık, sol tık. Zaten fan point atmıyor. Yavaş yavaş neşem kaçıyor. Fan point diyorum. Akara point. Olsun. En azından heyecan verici bir video oldu. İstediğimizi alamadık ama en azından denemedik demeyiz. Bir tane daha vardı. Onları da alalım. Bir şey alamadık. Ben bir kaba taslak bir hesap yapmak istiyorum. Şunlara otuz M'den satarsak ki satılmaz. yirmi M diyelim. yirmi, kırk, altmış, seksen, yirmi, yüz altmış, seksen, iki yüz, iki yüz, yüz kırk M buradan. Bunlar da yirmi beş otuz M'e gidiyor. Burada burasını hesaplarsak burası da yirmi G B dört buçuk. Bunları da beş yüz K'dan hesaplarsak yani ortalama eğer bunlar satılırsa kafa kafaya diyor olabilir. Bakalım artık bunları denesem mi? Bir deneyeyim ya. Videonun uğruna deneyeyim ben. Hemen Polka geçelim.
Yanlış gate'teyim. Volk'a geçtim hemen bankada üç tane alalım. Deneyelim. Ya Hero şurada Lego satıyor. Yeme. Yani ortalama ben de onlara gece pazara koyarım. İnşallah satılır. Neredeydi Akara pointlerim? Şuradaydı. Hemen üç tane alalım. Bakalım neler istiyordu. beş x fan point de istiyor. Maalesef fan pointimiz yokmuş. Maalesef deneyemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, kalsın bankamda. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.